Ne konuşuyorsun dedim ya. Genel bütçenin içerisinde bizim bütçemizin şeyi nedir dedim ya. Sen biliyor musun bunu? Hocam şu kadar milyar. Kardeşim dedim yüzde sıfır virgül dokuz. yüz elli bin personel var. Yurt dışı teşkilatları var. Yüzde sıfır virgül dokuz. Boş boş konuşma dedim ya. Bilgi sahibi ol. Ön yargılı olma. Ön bilgili ol. Böyle şeylere de gelmeyin değerli kardeşlerim. Müthiş bir algı operasyonu yapılıyor.
Hocam siyaset yapma.
Evet, bunu apaçık söylemek durumundayım. Hayır.
Hocam ilk defa sesimi yükseltiyorum. Lütfen siyaset yapma.
Evet, biz e,
Millet neyin ne olduğunu biliyor.
evet. Siyaseti siz yapmayın. Siyaseti siz yapıyorsunuz. Lütfen. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam kardeşim. Tamam, tamam. Bak, değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim. Bir dakika.